Dinamo Karadeniz ekibiyle birlikteyiz. Tecrübeli ekiplerden Tobacco Shop'la bir maç yaptılar ve 6-4 galip geldiler. Maç kıran kırana geçti. Sürekli iki ekip birbirini kovaladı skor anlamında ve sonunda Dinamo farkını ortaya koydu ve galip geldi. Evet Burak, ilk sözü senden alalım. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl oynadınız?
Bugün formalarımızla çıktığımız ikinci maçtı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Dinamo gibi oynadık gerçekten. Süper top oynadık. İlk yarı birazcık zorlandık. Ama ikinci yarı tecrübemizi ortaya koyarak maçı kazanmayı bildik.
Sen daha önce niye konuşmuyordun?
<laughs> Attığım golü bu arada Emre Yavuz yanımızda olmayan ona ikram ediyorum ben golümü. Sözü Haşlak kardeşime bırakıyorum.
Oynadığımız güzel maçlardan biriydi. Keyifliydi. Rakip çok etkiliydi. Gol yollarında olsun. Ama biraz defansların açık vardı. O açıkları değerlendirip gollerimizi attık. Bu sene de gol krallığına adayım inşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah. Rakip arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sözü Olcan'a bırakıyorum.
Ben bir şey söylemeyeceğim bugün.
Evet Olcan. <laughs> O zaman son olarak kaptandan alalım.
Eksik arkadaşlarımız var.
Ben sponsorumuza teşekkür edeyim buradan. Artık maçlar kolay diyor ama bu maç biraz zor geçti bizim için. <laughs> Ama hak ettik yine. Bütün takım arkadaşlarım gereğinden fazla ter döktü bu forma için. Yani galibiyeti maçın başından sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum. Birkaç tane hatalı gol yedik ama futbolda bunlar olan şeyler. Önemli olan takım olarak toparlayabilmek ve bu maçı kazanmaktı. Biz de kazandık. Bu galibiyeti burada olmayan arkadaşlara armağan ediyorum. Emre abimiz de bize kırılmış. Ondan da özür diliyoruz buradan takım olarak.
Bravo takım.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar.